Obezite ve kilo artışı bütün dünyada önemli bir sağlık sorunu. Çocukluk çağından itibaren insanlar giderek daha fazla şişmanlıyorlar ve bununla ilgili olarak da bütün ülkeler bir takım tedbirler almak zorunda. Tip 1 diyabet de bundan nasibini aldı ve biz biliyoruz ki özellikle 2000'li yıllardan sonra tip 1 diyabette şişmanlık ya da kilo fazlalığı önemli bir dert. Peki nedir rakamlar? Mesela TEMP çalışması var. TEMP çalışmasına göre 2017 yılından 2022 yılına kadar bile obezite oranında artış oldu. %8'den %14 civarına çıktı bu oran. Üstelik 4 tip 1 diyabetliden bir tanesi kilo fazlalığı olan, yani şişman değil ama normal kiloda da değil, ara dönemde olan kişiler. Bunlar ciddi sıkıntılar çünkü yaş ilerledikçe diyabete özgü kolesterol yüksekliği, kalp damar hastalıkları, karaciğer yağlanması gibi problemler aynen tip 2 diyabetlilerde olduğu gibi tip 1 diyabetlilerde de oluşmakta. Yani tıp dünyasının derdi geçmişte tip 1 diyabetlinin eksik insülinini yerine koyup onun hayatını sürdürebilmesini sağlamakken artık tip 1 diyabetliler için normal yaşam beklentisi oluştu ve biz yaş ilerledikçe, yaşlandıkça tip 1 diyabetlilerin kalbini, damarlarını, karaciğerini korumaya çalışıyoruz. Mesele kan şekerini düzene sokmaktan ibaret değil. Peki hangi tip 1 diyabetli bu yönden riskli? İyi şeker <laughs> kontrolü altında olanların ne yazık ki riski daha fazla. Çünkü şeker iyi gitsin diye sürekli olarak insülin yapıp bu insülinin karşılığında da sürekli olarak yemek yemek ve gıda tüketimini fazla kaçırmak sonunda bir obezite haline gelebiliyor. Yani iyi şeker kontrolü uğruna fazla insülin yapmak ve bunun karşılığında fazla yemek yememek gerekiyor. Meselelerden biri bu. Bir diğeri tabii ki tüm dünyada olduğu gibi hareketin az olması, yeterince egzersiz yapmamak. Öte tarafta ailesinde tip 2 diyabet olan diyabetlilerde, yani tip 1 diyabet ama ek olarak da işte atıyorum annesi, teyzesi, amcası diyabetli. Böyle insanların kilo artışı daha fazla. Çünkü böyle insanlarda insülin direnci artıyor. Yani bizim verdiğimiz insülin tip 1 diyabetin o eksik olan insülini yerine koymaya yetiyorken bunun üzerine bir insülin direnci ekleniyor. Bunu aşabilmek için daha fazla insülin vermek gerekiyor ve giderek kilo alabiliyor diyabetlilerimiz.
Başka bir sebep, yaş ilerledikçe, hareket azaldıkça, kadınlarda menopoz oluşunca aynen genel toplumda olduğu gibi kilo fazlalığı ve obezite ile ilgili sorunlar öne çıkıyor. Peki ne yapalım? Her zaman söylüyorum, diyabet takibinin en önemli göstergelerinden biri tartı takibidir. Yani diyabetli her vizitte mutlaka hekimi tarafından tartılmalıdır ve kilo artışı olup olmadığı netleştirilmelidir. Bunun dışında diyabetliler kendileri de evlerinde haftada bir, hiç olmazsa ayda bir tartılarak kiloda anormal bir değişim var mı, düşme ya da yükselme var mı bunu netleştirmeliler. Bunun dışında eğer beslenme ile ilgili hatalar varsa mutlaka bu hataların düzeltilmesi, gereksiz miktarda karbonhidrat alınmaması gerekiyor. Peki biz hekim tarafında ilaç veriyor muyuz? Bazı ilaçların tip 1 diyabette kullanımı onaylı ya da hoş görülebiliyor. Metformin bunun başında gelmekte. Kilo sorunu oluşmuş olan tip 1 diyabetlilere metformin grubu ilaçları günde 2 kere 500 mg ya da 1000 mg dozunda verebiliyoruz. İş çığırından çıkmaya başladıysa, kişi giderek kilo alıyorsa, beden kitle endeksi 30'un üzerinde sebat ediyor ve kilo verilemiyorsa, o zaman metformine ek olarak veya metformin vermeden liraglutid başta olmak üzere GLP-1 reseptör agonisti diye ifade ettiğimiz her gün yapılan ya da haftada bir defa yapılan iğneler bugün için gündemde ve özellikle liraglutidle bir takım çalışmalar oldukça olumlu sonuçlar vermekteler. Bunun dışındaki diyabet ilaçlarının bugün için tip 1 diyabette kilo kontrolüne destek olmak amacıyla verilmeleri çok iyi sonuçlar vermiş değil, hatta bazılarının getirebileceği riskler bile olabileceğini biliyoruz. Peki ameliyat? Birçok kişi obezim ve ben ameliyat olabilir miyim diye soruyor. Tip 1 diyabetlilere obeziteye yönelik metabolik cerrahi hiç uygulanmamış değil ama kesinlikle önerdiğimiz, istediğimiz bir yöntem değil. Çünkü bir takım olumsuz sonuçları görme ihtimalimiz artıyor. Dolayısıyla tip 1 diyabete metabolik cerrahiyi her ne kadar literatürde veriler varsa da endokrinoloji camiasında hiç önermiyoruz. Hepinize iyi günler dilerim.